Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan, bisküvi kullanmadan, kek hazırlamadan yapabileceğiniz, büyük borcamda çok kişilik hazırlayabileceğiniz enfes ağlayan pasta tarifim var. Yalancı ağlayan pasta da diyebiliriz arkadaşlar. Lezzet olarak çok harika oluyor. Ağzınızda eriyip gidecek bir lezzet oluyor. Tarifimi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hemen tarifimin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak uygun bir tenceremin içerisine beş yemek kaşığı kakao, iki su bardağı irmik ve iki su bardağı toz şekerimi alıp kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ben tatlımı büyük boy dikdörtgen borcamda hazırladığım için iki ölçü olarak hazırladım. Küçük borcamlar kullanırsanız tek ölçü olarak, yani yarıya indirerek de hazırlayabilirsiniz. Kuru malzemelerimi karıştırdıktan sonra üzerine iki litre soğuk sütümü ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Tencerem küçük geldiği için büyük bir tencereye boşalttım arkadaşlar. Dediğim gibi içerisine iki litre soğuk sütümü ilave ettim ve güzel bir şekilde karıştırdım. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynadığında hemen koyulaşmıyor. Ocağımızın altını kısıyoruz ve iki üç dakika içerisinde koyulaşıyor. Gördüğünüz gibi bu kıvama geldikten sonra içerisine bir paket şekerli vanilimi ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Dediğim gibi tatlımı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamın alt kısmını suyla ıslattıktan sonra suyunu tamamen döküyorum. Hazırlamış olduğum irmikli muhallebimin hepsini borcamın alt kısmına alıyorum ve her yerini eşit miktarda dağıtıyorum, düzeltiyorum. Daha sonra soğuması için bekliyorum. Üst kısmının krem şantisini soğuduktan sonra süreceğim. Bu arada çikolata sosunu hazırlayıp soğumasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben çikolata sosumu da sonradan hazırladım. Soğuduğundan emin olduktan sonra krem şantimi hazırlıyorum. Bir paket sade toz krem şantimin içerisine bir su bardağı soğuk sütümü ekledikten sonra mikserimle krem şantim koyu bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Her tarifimde de belirttiğim gibi sütünüz ne kadar soğuk olursa krem şantiniz de o kadar çabuk kıvam alacaktır. İsterseniz kakaolu krem şanti de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hazırlamış olduğum krem şantimin son aşamadaki kıvamı da bu şekilde. Tamamen soğuduğundan emin olmuş olduğum irmikli muhallebimin üzerine hazırlamış olduğum krem şantimin hepsini alıyorum. Spatula yardımıyla her yerine eşit miktarda dağıtarak üst kısmını güzel bir şekilde düzeltiyorum. Daha sonra tatlımı buzdolabına kaldırıyorum ve üst kısmı için çikolata sosumu hazırlama işlemine geçiyorum.
Çikolata sosum için uygun bir tavamın içerisine üç yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı dolusu kakao ve bir yemek kaşığı dolusu nişastamı ekleyip kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Tariflerimde buğday nişastası kullanıyorum arkadaşlar. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Üzerine iki su bardağı sütümü ekliyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak çikolata sosumu kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Tarifte isterseniz bir paket hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Çikolata sosum kaynadı ve koyulaşmaya başladı. Bu aşamadan sonra ocağımın altını kısıyorum ve içerisine bir tatlı kaşığı sürme çikolata ve bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarinimizi ekliyoruz ve yağımız eriyene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımızın üzerinden alıyoruz. İyice soğuyana kadar bekliyoruz. Soğuması için de arada bir karıştırarak beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Üzerinin kabuk tutmaması için arada bir karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Krem şantiyi eritmemesi için tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra dökmenizi tavsiye ederim. Ben tamamen soğutmuş olduğum çikolata sosumu tatlımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Çikolata sosumun bu arada kıvamı da çok güzel oldu. Spatula yardımıyla yavaşça dikkatli bir şekilde krem şantime bulaştırmadan üst kısmına yayıyorum ve güzelce düzeltiyorum. Tatlımızın yapım aşaması sadece bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi çikolata sosunuzu irmiğiniz soğurken hazırladığınızda daha kısa bir sürede tatlınızı hazırlayabilirsiniz. Çikolata sosumu da döktükten sonra on beş yirmi dakika kadar daha buzdolabımda dinlendiriyorum ve dilimleyip servis ediyorum. Buzdolabımda on beş yirmi dakika kadar dinlendirdim ve tatlımı çıkarttım. Tatlımı dilimliyorum. Dilimlerken de ne kadar yumuşak olduğu görünüyor arkadaşlar. Her dilimlediğimde bıçağımı siliyorum. Ben dikdörtgen borcamda tatlı hazırladığımda bu şekilde dilimliyorum. Dilimleme aşaması tamamen sizlere kalmış. Dilimleri daha büyük tutabilir, daha küçük de dilimleyebilirsiniz. Bu şekilde dilimlediğimde yirmi dört kişilik tatlı elde etmiş oluyorum.
Tatlımın üstünü süsleme işlemine geçtim. Üstünü süslemek için de bu şekilde ince kırılmış fındık parçaları kullandım. Bu aşamada tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. İstediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süsleme yapabilirsiniz. Alternatif olarak Hindistan cevizi, bisküvi kırıntıları, fıstık tozu vesaire kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde fındığımdan her bir dilimimin üzerine bir miktar serptim ve süsleme işlemini tamamladım. Şimdi tatlımdan spatula yardımı ile bir dilim çıkartıyorum ve sizlere tatlımın görüntüsünü göstermek istiyorum. Vaktiniz varsa bu tatlıyı bir gece boyunca da buzdolabınızda dinlendirebilirsiniz. Son aşamadaki görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Ağlayan pastayı aratmayacak, hem çok hafif hem çok lezzetli hem de ağzınızda eriyip gidecek mükemmel bir tatlı oldu. Tadım testi yaparak birlikte kıvamına da bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kıvamı var arkadaşlar. Çikolata severlerin bayılacağı bu tarifimi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ağlayan pastayı bu şekilde deneyin arkadaşlar. Fırın kullanmıyorsunuz, bisküvi kullanmıyorsunuz, kek hazırlamıyorsunuz ve gerçekten hazırlaması çok kolay oluyor. Yemesi de bir o kadar lezzetli. Tam tutan bir tariftir, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.